Merhaba arkadaşlar, Göktürk Ceritli kanalına hoş geldiniz. Bugün Spider-Man Granny 3 modlarına kaldığımız yerden devam ediyoruz. Gördüğünüz gibi arkadaşlar, Granny 3 Spider-Man modu arkadaşlar çok güzel, efsane yapmışlar. O zaman hadi videomuza geçelim. Like atıp abone olmayı da unutmayın o zaman. Başlayalım şimdi. Easy'den oynayalım. Devam edelim. Easy'den burada bir dakika video durdu. Evet, tekrardan birlikteyiz. Şunun arkamda Granny var. Sizler bir boş yapa, bir boş yapa, bir boş yapa, bir boş yapa, bir boş yapa. Hayır, hayır. La. Öldüm. Neyse, bir şey olmaz. <clears throat> Şimdi bugün Spider-Man Green 3'ü bitirmeye çalışacağım. Eğer bitiremezsem devamını getireceğim. Neyse, kalktık. Açayım. Ne Granny görmüş? Ne ara gördün kanki? Yok Slender bir boş yapa, bir boş yapa, bir boş yapa, bir boş yapa, bir boş ya. Yeter, bırakın beni, bırakın. Oho arkadaşlar, bu oyun bozuk. Oyun izin vermiyor oynamama. Ne bu? Neyse. Ama aklımda bir fikir var. Durun bakalım, o orada olabilir. Bir de şurada sayılar yazıyor, gördünüz mü? Ne sayılar acaba? Neyse, boş verin. Hemen çabuk. Orada mı o Teddy? Ne, orada değilmiş. Evet, devam ediyoruz. Efsane olmuş, baksanıza. O suyu da bile değiştirmiş. Lav gibi. Suyu da mı yok? Hemen çabuk gitmem lazım oraya. Wow. Slender.
Ödüm kopuyor. Korkuyorum, ödüm kopuyor. Yok burada bir şey. Yok lan. Ne lan? Aldım buldum. İşime yarar. Ama onu sonra alacağım. Benim bir şey sinirlenir neydi öldürme. Çıkalım. İkinci kata çıkıyoruz. Eyvah, kardeşim geldi.
Abi sessiz.
Tamam. Burada kimseye geç.
Abi neredesin? Abi. O kimin?
Teddy'yi aldık.
Ne yapacağız? Bu ayıcıkla ne yapacağız? Ha?
Gelin ulan. Çağır ulan mısın söylüyor. Çabuk gel, çabuk. Çabuk gel, çabuk gel. Bak geldi. Bak. Tamam. Şimdi çıkıyoruz arkadaşlar. Çık ulan. Çıkıyoruz. Slender'ın oyuncağını bırakmam lazım. Bırakamazsam sinirlenirim. Buna durdum işte. Evet. Çık. Geldik geldik, çık çık çık. Sana bir şey. O beşik de güzel. <laughs> İşte Slender'ine ruhunu teslim ettik. Bu arada şurada şey var. Neden kan var? Allah Allah.
Niye sen nereye gitti?
Ruhunu teslim ettik.
Niye?
Çünkü artık aramızda yok.
Ha tamam.
Dede yok. Güzel. Bu ne? Hindistan cevizi. Etrafta hiç kimse yok diye Kutay. Çok sıcak bu arada yer.
Abi bu arada ne yapacağım?
Bu ada değil bu arada. <clears throat> Devam ediyoruz arkadaşlar. Evet, anahtarımızı aldık.
Abi Poppy al.
Şimdi ne yapacağız biliyor musun? İşte size bakayım. Şimdi ne yapacağız biliyor musunuz? Dediği vurmamız. Aa.
Sıkma. Sıktı. Ayıp lan. Milletin içinde mi sıkıyor? Geliyor mu? Gelmiyor. Tamam. Koş. Koş. Allah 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 Allah. Bye, stay. Stay gay. Stay bay. Saçlar geliyor. Hepsine baktık. Heh, odun alacağız. Geliyor mu bu? Geldi. Çıktı ulan, çık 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 çık. Oğlum Granny. Allah yandık. Şuradan bir çıkabilirsek. Lan ne oluyor lan? Oyuna bir şey oluyor arkadaşlar. Sopa var, sopa var. Bana bakıyor. Oğlum. Hadi bana eyvallah. Arkadaşlar şimdi bakın dediği trollüyorum. Nerede bu dede? Arkamda, arkamda.
Dedeyi silahını al, silah. Silah. Ben alacağım.
Bir tane mi? Oğlum dur. Pardon arkadaşlar.
Abi o mermiyi al. Sakın ateş etme. Tamam mı?
Sen de ateş. Oğlum Granny. Şuraya kapan koyma dedi, koyuyor ya. Manyak lan bu.
<laughs> Abi bu ne? Spider mi?
Spider-Man, Spider-Man.
Evet bu ölün Spider Granny dede değil mi?
Nerede bize? Evet şimdi şunu ateşleyebilirsin.
Teslim ettik. Niye?
Birinci eşimi. Ya oğlum dur.
He, ben de bakacağım.
Çok güzel.
Mermileri niye bitirdin?
Aa, mermi almayı unuttuk. Doğru. Mermi mermi.
Mermiyi unuttum. Al. Ben de burada silah var. Bunu da al.
Bunu vur, sakın vurmayacaksın kutuyu. Yasak sana.
Tamam. Sen vur tamam mı? Ben vurmam.
Tamam.
Biri gelirse vur.
<clears throat> Evet arkadaşlar tekrardan birlikteyiz. Maalesef öldüm yine, dördüncü gündeyim. Ne yapacağım ben bilmiyorum. Tahta bulamadık. Granny. Evet. İşte bu. Bu be. Şimdi çıkıyoruz. Çık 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 çık. Benden biraz gofret arkadaşlar.
Yani yok abicim. Arkadaşlar bunu buraya koymuşlar. Adamlar gelmiş. Tövbe yarabbim ya. Vazo. Evet arkadaşlar, tekrardan birlikteyiz. Şunu almaya gittim. 2 saattir uğraştım. Sonunda aldım. Hadi bakalım, bismillah, kaçıyoruz buradan. Granny burada. Aa, şeyi unuttuk. Bir dakika arkadaşlar. Tamam, jeneratörü açmayı unutmuşuz. Arkadaşlar bitirdik. Çak bir beşlik Kutay. Evet, hadi bakalım. Şöyle bir fotoğraf, çok güzel, tatlı, bakın. <laughs> Hadi bakalım. Bay bay. Bay bay. Evet arkadaşlar, bitirdik Granny 3'ü. Tebrik ederim kendime. Modu bitirdik ilk defa. Kendinize iyi bakın. Like atıp abone olmayı da unutmayın. Gördüğünüz gibi. <laughs> Hadi bakalım. Bay bay.